Kızlar alın.
Alay Köşkü ambarından gerekli tıbbi malzeme talep edilen yerlere ulaştırıldı. Bilginize efendim.
Ali Paşa Camii'nde kolera vakası görüldü. Camiyi karantinaya aldık. Görevli ekibi bekliyoruz.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar 25 kişilik bir kafile var. Hepsi yakın akraba. Aynı yere yerleştirme imkanımız var mı?
Sofular Mescidi ayarlandı. Nakil için araç gönderiyorum. Beklemede kalın.
Teşekkür ederim.
Kalabalık bir kafile geldi. Yer bulamadık. Anadolu yakasına geçmek istiyorlar.
Kaç kişiler?
Yaklaşık 300.
Şikayetin nedir efendim?
Hemşire hanım. Hayır, hayır Muhsin abi. Hayır gidemeyiz. Hayır Muhsin abi. Baba hayır. Baba, baba hayır. Baba, baba.
Eğer buralarda da görülürse hemen paşaya haber verin.
Emredersiniz.
Efendim, Bahri Ahmer vapurumuz Selanik ve İşkodra'dan gelen 20 bini aşkın göçmeni İzmir'e taşıdı.
İnsanlığın yükselebileceği en yüksek mevki şehadettir. O da herkese nasip olmamaktadır.